Yine ekonomiye dair. Şöyle dolar tarafına baktığımızda 21.50'yi geçmiş durumda dolar kuru. Euro 23.11, parite 1.06'ya geriledi. Ons altın 1964 dolarda. Borsa İstanbul BIST 100 tarafı bugün de yeşil kapattı. 5388'den tamamladı günü diyorum. Sözü size bırakıyorum.
Evet, herkese Van'dan tekrar sevgiler. Çok güzel bir yerden sesleniyorum size. Burayı görmeyen varsa Van'a kesinlikle gelmeli. Şimdi Dicle şöyle biliyorsun, piyasada her zaman beklentiler alınıyor, gerçekler satılıyor.
Hı hı.
Seçimden önce ciddi bir belirsizlik vardı seçim sonuçları ile ilgili. Bundan dolayı piyasalar çok fazla dalgalanmıştı. Hatta 200 günlük ağırlıklı ortalamasına kadar geri çekilmişti. Daha sonra seçimden sonra bu belirsizlik kalktı ve kabine beklentisi gündeme geldi. Yine beklentiler satın alındı. Bunun altını çizmek istiyorum. İşte Mehmet Şimşek ismi satın alındı kabinede. Ekonomide artık farklı bir strateji olacağını, heterodoks politikalardan ortodoks politikalara geçileceği yönünde beklentiler oluştu ve piyasa 4500'den hareket etmeye başladı. Yukarı doğru geldi. Şimdi beklentiler gerçekleşti. Mehmet Şimşek dümene geçti. Mehmet Şimşek dümene geçti ama bakalım ne yapacak? Neler yapacak? Önümüzdeki günler piyasaları nasıl şekillendirecek? Burada tabii ki beklentiler başladı yine satın alınmaya, alınmaya veya satılmaya. Çünkü Mehmet Şimşek'in bir cümlesi var ki onu herkes altını çiziyor. Artık rasyoneliteye döneceğiz. Daha gerçekçi olacak. Yurt dışına güven vereceğiz şeklinde.
Hı hı.
Şimdi herkes şunu konuşuyor. Ben Van'da da bunu yatırımcılarımızla toplantılarda, hatta beni bugün yemeğe götürdüler. Harika bir yemek yedik. Burada Van Gölü var ama Van Gölü demiyorlar. Van Denizi diyorlar.
Deniz gibi değil mi?
Gerçekten nasıl güzel bir yer. Çok harika bir yer gerçekten. Van Denizi'ne manzarasında bunları konuştuk. Aslında onların söylediği de şu: acaba yabancı yatırımcı gelecek mi?
Hı hı.
Aslında önümüzdeki dönemdeki beklenti bu. Yani uygulanacak olan ekonomik politikalar acaba yabancı yatırımcıyı yavaş yavaş Türkiye'ye karşı daha pozitif bakmaya itecek mi? Burada çünkü gerçekten yabancıların çok tercih ettiği, uzun zaman taşıdığı hisselerin oldukça ucuz olduğunu görüyoruz. FK'ları gerçekten çok aşağılarda. Bu acaba devam edecek mi? Bu ilgi var, biliyoruz, izliyorlar, soruyorlar. Biz de info yatırım olarak kendilerini bilgilendiriyoruz raporlama anlamında. Bir ilgi var ama bunu şu anda harekete geçmiş değiller Dicle. Çünkü yabancı takas oranı normalde %60-65 civarındayken şu anda %27'lere düştü. Yani bu çok ciddi bir sıkıntı. Bu da şunu gösteriyor: piyasada henüz yabancı yok. Yabancı gelirse o zaman işin boyutu tabii değişecek. Ve biz ne yaptık? Hemen şöyle bakalım ne yaptığımızı. Bakın şu bölge, bilmiyorum Dicle görebiliyor musun?
Evet.
Şu bölge bizim 200 günlük ağırlıklı ortalamamızdı.
Bu bölgede bir süre beklentiler satın alındı, gelişmeler takip edildi ve 21 günlük ağırlıklı ortalama maviyle gösterdiğimiz bu çizgi ki sabah biz yatırımcılarımızla, takipçilerimizle buluşuyoruz. Bu disiplini onlar çok iyi biliyorlar. 21 günlüğün üzerine çıkmasıyla çok hızlı bir şekilde şu tepeye bakın, şu tepeye doğru bir atak oldu. Burada biraz dinlendik. Bakın şöyle büyüteyim. Şurada dinlendik ve 4900, biz buraya 5000 demiştik. 5000 yani 100 günlük ağırlıklı ortalamanın üzerine çıkarak piyasa rüştünü ispat etti ve oldukça önemli bir hareketti bu bence önümüzdeki günler için ve biz her zaman yine sabahki buluşmalarımızda regresyonumuzu çiziyorduk. O zaman şöyle çiziyorduk bakın. Hemen sağa doğru uzatayım. Burasının geçilmesi, bu regresyon üst bandın geçilmesi, 5000 seviyelerinin geçilmesi çok önemli diyorduk. Ve 5000'in geçilmesiyle piyasa yukarı doğru hareketine başladı. Evet, bugün biraz zayıfladı. Neden zayıfladı? Çünkü şu tepeye yaklaştı. Bakın bu tepe 5500 seviyesi. Bu 5500 seviyesinde piyasa biraz yoruldu işin açıkçası. Şimdi burayı geçecek mi geçmeyecek mi? Önümüzdeki günlerde ona bakacağız. Burayı geçmesi halinde yukarı doğru hareket devam edecek. Ama biz ne yapıyoruz?
Bir izleyicimiz demiş ki, hemen siz bahsederken araya gireyim. Regresyon nedir? Bir anlatır mısınız demiş.
Tabii. Şimdi regresyon matematiksel bir denklem aslında. Şimdi ben regresyon verirken şu dalgayı boyu görüyorsunuz, şu dalgayı. Bu dalgaya bir regresyon veriyorum. Bu regresyon standart error channel. Bunu verdiğim zaman bunun bir aritmetik rakamlarına bağlı bir doğru çiziyor. Bakın şurada bir bant var. Bu ana bant. Bunun da standart sapmasını yukarı aşağı otomatik olarak çizerek bir kanal çiziyor. Bu regresyon bir dalganın bir matematiksel bir ortalamaya bağlı olarak çizilen orta bandın yukarı ve aşağı doğru standart sapmasından oluşan bir kanal. Bu kanal ne yapıyor? Bize bir disipline ediyor. Yani diyoruz ki biz işte düşüş trendinde bu kanal mesela şöyle çizdiğimiz zaman bakın bana, yani artık herkes regresyon Cem demeye başladı gerçekten. Bu bakın şöyle çizdiğim zaman bakın şuraya kadar geldik diyelim. Şuraya kadar daha bunu yaşamadık. Şurayı unutun. Şuraya bakın. Bakın 1, 2, 3, 4 görüyor musunuz? Bakın hep üst bandın, bu bandın içinde hareket etmiş diye biz takip ediyorduk yatırımcılarımızla ve bunu sağa doğru uzattığımız zaman bakın üst bandın, yani şunu hatta şöyle yapayım size. Trend.
Kalınlığını bunu 2 yapalım. Tamam diyelim. Şöyle net gözüksün. Bakın şu kırmızı kanal var ya, kırmızı kanal üst bandı bizim için önemliydi. Çünkü hiç geçilememişti bu trend. Bu aynı zamanda 100 günlük ağırlıklı ortalama, pembeyle gözüken 100 günlük ağırlıklı ortalamayla da kesişiyordu. O yüzden burayı çok önemsiyorduk ve buranın geçilmesiyle artık ne yapacağız biliyor musunuz? Artık şöyle bakacağız. Artık regresyona tabi bu oluşacak. Hemen böyle bakın şu dalgayı takip edeceğiz. Bakın, bakın çiziyorum bakın. Gördünüz mü nerede durdu? İşte burada 5450 seviyesinde.
Hı hı.
İsterseniz bir daha çizmek istiyorum. Yani biz eğer teknik olarak düşüş trendinin bittiğini ve artık yukarı yönlü bir trend, yani şu trendin Dow teorisine göre bittiğini düşünürsek artık regresyonu bizim disiplinimize bağlı nasıl çizeceğiz? Hemen göstereyim size. Bakın aşağıdan artık bu dalgayı takip edeceğiz. Bir yükselen dalga. Dipten alıyorum, bakın yukarıya doğru çekiyorum. Bakın artık şunu da sağa doğru uzatayım. Artık kanalımız bu. Bakın şu anda üst band, alt band, üst band. Yani burası 5500 seviyesi şu anda önemli. Bunu çok net görebiliyoruz. Bu 5500 seviyesi geç mesela ne olur? Buradan geri çekilir. Tekrar buraya vurur. Tekrar buraya gider. Tekrar buraya vurur. Buraya gider. Yani bu piyasada bu şunu gösteriyor. Bu son dalganın 5500 seviyesinde bir miktar zorlanabileceğini gösteriyor ki o yüzden ben 4500 seviyesinde bu seviyede yatırımcılarımıza doğru sektör, doğru hisse senedini alın, pozisyon açın orta vadeli. Çünkü endeksin 100-200 günlük ağırlıklı ortalamasından aşağı gitse bile çok uzaklaşmayacağını tahmin etmiştik. Birlikte konuşmuştuk sabah yayınlarımızda. Buradan gelen dalganın muhakkak bir düzeltmesi olabilir. Bu düzeltme bir bahane, işte Mehmet Şimşek'in bir hamlesi olabilir, bir olumsuz bir beklenti olabilir, makro datalardan gelecek olan bir olumsuzluk olabilir veya bu heterodoks politikalardan ortodoks politikalara geçişte işte faiz, kur dengesinde bir dalgalanma bunu şey yapabilir. Kısa vadeli bir düzeltme haline çevirebilir. Nereye kadar? Biz artık bu düzeltmeyi onlarla nasıl bakıyorduk? 120 dakikalık. Bakın 120 dakikalıkta da MOST'u takip ediyoruz beraber. Yani biz şöyle bakacağız. Yarın 5280. 5280'in üzerinde kaldığımız sürece biz pozisyonlarımızı yukarı yönde tutalım. Ama aşağı geldiği anda yavaş yavaş pozisyonlarımızı minimuma çekelim. Çünkü evet piyasa gidebilir orta vadede. Mehmet Şimşek etkisi dışarıda bir güven yaratabilir. Bu ayrı bir konu. Ama biz teknik bakıyorsak, olaylara teknik yaklaşıyorsak bu tip yorumları göz ardı etmeliyiz. Bakın burada mesela, bakın burada, bakın dönmüş buradan, gördünüz mü? Ve hep kırmızının üzerinde kalmış. Bugün yine 120 dakikalıktır bu grafik. 2 saatlik. Bakın yine buraya gelmiş ve buraya yakın yerden dönmüş. Biz bunun üzerinde kaldığı sürece biz pozisyonlarımızı taşımaya devam edeceğiz.
Peki. Şimdi çok fazla